Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle son videomuz ve ne evet ve
Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Son video.
YouTube.
evet
Hadi bakalım.
Son video.
Gülmeyeceğiz.
evet gülmemeye çalışacağız.
Çünkü komik şeyler diyor.
Bakalım.
<laughs> Niye ya hep Y B C çıkıyor? Yunus abi. Niye şu an Yunus abi çıkıyor? <laughs>
Abone olana ben bakın abone olana
Ben çıkıyorum. Ben atana o çıkıyormuş. Ben atana bu çıkıyor. Yorum yapana.
yorum yapana ben çıkıyorum.
Ben yorum yaptım ama hala bana çıkmadı. Hı. Hı? Hı hı. Bu ne? Oo. Tam şey ne? Niye hiç tamamen bunlar? Niye tamamen Laz L Y B C geliyor?
Evet.
Of. Zor Gülsüm.
Neden tek hep oynayalım?
Birkaç tane arkadaşım var da onların da hepsi gerizekalı. Aralarından bir tek ben çıktım adam olarak yani. Bir tek ben adam oldum. Düşün, seviyeyi düşün.
Neyse. Çekil. Ağır yaralı. Hey, beni kestin. Oo, çok acıttı. Koruyucu su. Bana saç portakal yiyorsam.
Sefa.
Tamam gülme.
Soruyorum portakal.
Bak. Hı?
Abel.
Ana. Yeni karakter.
Yeni tarafta B.
Bel.
Bu ilgi arkadaşlar Belle Byron birleşiyor, kole çıkıyor.
Aynen.
Nasıl
Komik değil ki bu. Karakterlerimiz kral. Çok uğraşıyor.
Güzel bir Rico map var. Siz de biliyorsunuz Muhammed abiniz Rico'yu oynuyor.
Ego Brosu. Ego Brosu. Bu.
Video döndürelim.
Yaşasın, bana kostüm gelmiş. Bana da kostüm gelmiş. Bana da gelmiş. Neyin var B Y Ron?
Byron olacağını tahmin etmiştim. Byron'a da gelecek ama yakın bir zamanda. İttirince kostüm değişiyor. Garip. Kesin maçı var. Ama o emekli bir şey benziyor. Hoşça kal dünya.
Böyle bu ne?
Şaka yapıyorum olsun. Gemiyi terk edin, gemiyi terk edin.
Я тебе дал вторую жизнь, а ты ее потерял.
Direkt mi çıkacak? Yok ben çıkmıyorum. Patlatıyorum. Niye hepsi ona dalıyor? Öldü adam. Ben bunu biliyorum.
Evet.
İkisi ortasını. Cimcime ne alaka?
Я тебе дал вторую жизнь, а ты ее потерял.
Brawl Stars.
TikTok. TikTok'u hiç sevmem ya.
TikTok, TikTok. Ben
Ben de.
Of. Of.
Oha!
Oha arkadaşlar.
O vuramıyor.
Baka bakın. Oğlum bak. Yuh.
Ayağımda var. E, bu basit bir şey, ben de yaparım. Aa. Hog Rider. Değil mi? Hog Rider. Biliyordum. Hı? Yanına çek. Babayı takım oluyor. Sonra o seni satacak. Aga be.
Hmm, öyle. Eski.
O iyi, eski bul çok tipsizdi ya.
Top tipsiz.
Arkadaşlar Emre'nin kanalını kapatıyoruz. Benimki de kapanacak. Mecbur. Mercek. <laughs>
Nade.
Aa, Barbar Vali.
Aa, Ne olacak? Kim kovalıyor?
Uuu.
Finish him.
İşte ben seni rüyamda gördüm.
İşte seni
Nasıl gördüm bir anlat bakayım. Kanka sen trafik kazasında ölmüşsün, cenaze namazını kılıyoruz. Sonra bir anda tabuttan ışıklar çıkmaya falan başladı. Işık ne alaka oğlum? İşte biz de merak edip tabutu açtık, arabanın farı götüne
Oha! Bu gerçek değil biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Sonra e, video diyor şey yapıyorlar.
Oo. Fucking.
Ya tabii canım, ben çocukları çok severim. Benim bir kardeşim var zaten.
Anladım.
Ya abi sen bana hiç değer vermiyorsun. Bu nasıl bir abi kardeş ilişkisi? Ya Ahmet ne diyorsun abiciğim? Benim adım Hüseyin be.
Yabani bu. Lan iki taşım eksik. Hayır. Lütfen iki taş lazım bir yerden. <laughs> Küçük şeylere seviniyorum ya cidden. <laughs> Evet iki taş.
Las, Las'ına ne oluyor?
Beton kanka.
Hayır. Y B J benim girlfriend'im.
E sen, sen benim
Girlfriend'im.
Koyna da koyna ne lan?
Eskiden böyleydik.
Şimdi ise Şimdi arkadaşız ama aa, otuz bir bin kupalık birisi geldi.
İşte böyle. Aa.
Gidemiyor yanına. <laughs> Kardeşim artık gidebilir miyim?
Ben Oha bug'a girdi arkadaşlar bakın.
Benziyorlar Benziyorlar biraz.
Şuna bak. Piper çok.
Piper çok çok. Lon lon.
Hmm.
Oo.
Dur.
Hmm.
Arkadaşlar hileye bakın, orada Y B J yazmışlar.
Ne biçim arıyor? Açacak mısın?
Vurma vurma oğlum.
Vurma lan. Vurma oğlum. Lu Edis. Nedir?
Magic.
<laughs> Güzelsin.
Giriş. Cuma günü giriş.
Cuma günü çıkış. Allah.
Tahtalıköy'e gidiyorum.
Bir
Bum. Bum.
Nasıl? Bir bir
Primo bana yanındakinin gerçek dostun olduğunu kanıtla.
Video çekiyor. Arkadaşım Murat niye öldürüyor kendini? Aa gıcık. Mike orada da ölüyor. Mike düşmanı ya. Güzel kostüm ha.
Çekim hataları var aralarda arkadaşlar.
<laughs>
Leon'la o kim arkadaşlar? Tanıyamadım.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim.
Hayır, bir tane daha izleyeceğiz arkadaşlar.
Ay, arkadaş bir tane daha mı izleyelim? Tamam mı?
Evet.
Dur ben seçeceğim. Dur.
Kerem şunu izleyelim.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir dakika bu videoyu kapatalım. İki tane yayınlayalım. Olur mu?
Aynen. Arkadaşlar bu video arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ve
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu son iki videomuz olacak. Hadi görüşürüz.